Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz yine. Çünkü oynayacak başka bir oyun yok. Şöyle nasıl kararttım lan? Ya ekran kapkaranlık oldu. Neyse sıkıntı olmaz. Kapatalım. Evet. Şöyle kulübe bakın ya. Kulübe gelmek isteyen gelsin. Bakın kaç kupa gerekiyor? Sıfır kupa. Herkes gelsin yani. Juju. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi şey yani. Ee, <laughs> size başımdan geçen bir olayı anlatacağım. <laughs> ee, bugün yolda dolaşıyordum. Futbol kursuna gidiyordum. Bizim futbol kursunda beni karşılaştırdığı bir tane çocuk var. İkimiz de kaleciyiz ama. Sıkıntı o işte. İkimiz de kaleciyiz. Ya diyorlar sen daha iyisin, sen daha iyisin. Bir çocuk bana dedi ki sen de o, o çocuk seni te tekler dedi. At vermeyeceğim. Amına kodum tek attı. Neyse abi tek attı ayı zaten. Ben anlatayım. Dedi ki o, o çocuk senden daha iyi dedi. O bir Emiri Riv mi diyeyim, Ter Stegen mi diyeyim, Lev Yashin mi diyeyim, Muslera mı diyeyim. Öyle bir kalecilik yapmıştım ki o gün. Ben o günü asla unutmam. Bir kaleciliğim vardı ama. Ben bile kendime inanamadım. O kadar gaza gelmişim ki artık. Çocuklar sustu kaldı yani bildiğin. Ya şey yani. Dedim ki çocuklara senin ananı e, yani ama onlar da çok şey davrandılar. Sen pana pana. Ella seni bu kalpte yar yarnar. Sinirliyim saçım başım dağınık. Üzgünüm birazcık.
Abi bu Mortis Pro'dur. Biz şimdilik let's throw this. Handsome, handsome. That's in a destroy. Try some select. Try some select. Bu ne bir şey açtı bu? Bakın aga. Aga benim şakam yoktur ha. Seni alayım saçım başımdan hak. Kayılva. Belki var. Ha, belki var. Be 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 be. Diyorlar ki şu belki var. Belki var. Seni alayım saçım başımdan hak. Üzgünüm birazcık. Neden o Spike orada? Oh man. Stop bro. Siktir git. <laughs> Siktir git. Siktir git lan. La siktir git la. La çık git la. La çık git la. <laughs> Kız. Amına sikeyim kızın. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Siktir git. Sakın ha. Sakın ha. Aman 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 aman. Anam aman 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 aman. Sen alayım saçın başından ek. Üzgünüm birazcık. Öyle mi? Ananı sikeyim. Siktirin gidin.
<laughs> Çift diyelim. Arkadaşlar hayattan soğutan gülüşümü yaptıktan sonra ben bu kızı görmeden nasıl aşık olabildim? Yağmur ama Öykü yani. Aşık oldum demeyeyim de yani güzeldir. Ya abi. Şimdi e, kız eğer bu videoyu izlerse kesin bana söver. Çünkü kız on yedi yaşında, ben on beş yaşındayım. Yine der kesin. Gir git der. Gerçekten ama. Hadi be. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Öykü'yü davet edelim. Bir dakika geliyorum.
Ve arkadaşlar şu e, size bir şey demeyi unuttum. Şu Black adlı kulübümüze katılmıştık ya. Ben oradan çıktım ve size sürpriz bir şey göstereceğim şu elden sonra. İnanamayacaksınız. Diyeceksiniz ki oha. Ee, şimdiden söyleyeyim ama e, şey yani. Ben kendi klanımı kurdum. Adı Agalar. Ee, sıfır kupa gerekiyor. İsteyen gelsin yani. Başka erkekleri almıyoruz. İsteyen kızlar da gelebilir yani. Ayrımcılık yapmam. Ne o? Tamam.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Son olarak klanı göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi karşınızda. Aa!
Kapat lan kapat.
Burası su bastı burayı.
Tamam kapat.
Arkadaşlar agalar işte görüyorsunuz. İstenen sıfır. Hopa. Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.